Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Gece Cadısı Golem destesinden sonra bir desteğe daha oynayacağız. Tahmin edin ne? Gösteriyorum, gösterdim. X Y destesi. X Y'ni de severim. X Y'yi de saldırmayı. Gönder. Gönder kaç kıvanç gönder de. Yine bir en az dört maç atacağız bu desteğe. Ne ya? Pekka ne alaka kardeş? Hem mini Pekka koydu bir de arkasına. Nasıl kullanacağım ben bunları? Al şunu da at. Fırsat bile olmadı. Bisikletler düşün, bisikletler düşün. Tamam, savunduk. Biz bir hasar almadık. Tamam, iyi hoş da avcı. Avcı sıkıntı. Avcı sıkıntı arkadaş. Sıkıntı avcı. Sıkıntı avcı. Ejderha ve avcı. Aferin Altın Şövalye. Şu anda değil. Bir deneyeyim arkadaşı bakalım. Ne, olmaz bence. Yok, olmayacak. Biraz fazla hızlı. Biraz fazla şey yaptık. Biraz fazla hızlı denedik. İskelet kralı öldürdükten sonra zaten her şey basit. Yani. Mantıken.
Vallahi öbür taraftan da geliyorlarmış arkadaşlar. Ben vallahi hiç farkında değilim. Pekka sen şuraya gel. Ne oyaladık Pekka'yı be. Ne oyaladık Pekka'yı be. Şuradaki X y'ine güvenmeyen. Vur biraz sen oraya. Adamın attığı kartlara bak, sanki orduyla geliyor. Altın şövalye hadi sen de yani. Şu X yayını var ya, bir şey yapamadık yani. Şey yüzünden. Şunun destesi yüzünden bir düzgün kullanamadık şu X yayını. Yakalayacağız bir gün de bakalım. Bir zaman yakalayacağız da. Uzatmalar arkadaşlar. Ben bıraktım elimi. Saldım. Yenildik arkadaşlar. Müsaade etmedi ki adam. Adam müsaade etmedi. X Y destesiyle oynadık. Müsaade etmedi adam. Gartçı Kıvanç müsaade etmedi. Gartçı Kıvanç. bir sıfır kaybettik ilk maçı. Bayağı da uzun sürdü ilk maç. beş dakika falan sürdü herhalde. Yanlış şey yapmam, ma, yapmazsam. Hey Alev topu neredesin sen? Nereye kayboldun Alev topu?
Babam sinir oluyor arkadaşlar böyle şeylere, yavaş giden askerlere. Kendisi burada uyuyor ama duyuyor mu onu bilmiyor. Duyuyor da olabilir, onu bilmiyor. Hadi okçular. Bu X Y destesi arkadaşlar, kule verirseniz bitersiniz. Öyle söyleyeyim yani. Kule verirseniz bitersiniz. Bu X Y destesi. Ya geç kaldım tomruğu atmakla ya. Geç kaldım tomruğu atmakla. Geç atıldı tomruğu. Ben de hiç iksir biriktiremedim arkadaşlar. Hiç iksir biriktiremedim. Hiç, hiç biriktiremedim hem de. Şu an görüyorsunuz zaten iksir biriktiremiyorum. Adama bak, müsaade etmiyor. Yok, müsaade etmiyor arkadaşlar. Adama ne yapsan yap müsaade etmiyor adam. Sonunda bir vurduk ya. Aa, sonunda vurduk arkadaş bir.
Vallahi arkadaş ben bunu nasıl durduracağım onu bilmiyorum işte. Abi adam şey deli danalar gibi geliyor. Ata bak ata bak ata ata bak ata ata bak. Savunamıyoruz bile. Adam yedi bizi. Adam yedi bizi arkadaşlar. İkinci kez yedi adam bizi. Adamı zaten vurdurtmuyor. Arkadaş adam zaten vurdurtmuyor, vurdurtmuyor. İkinci savaşta da yenildik. La arkadaş adam vurdurtmuyor zaten. Adam vurdurtmuyor zaten ya. Bak baba. Baba. İtiraz'a baksana bir. La zaten adam vurdurtmuyor ya. Neyini alacağız kuleyi? Adam vurdurtmuyor zaten. Gönder hadi. Üçüncü savaşı. Arkadaşlar zaten adam adam vurdurtmuyor kulesini. Şey gibi koruyor. Çocuğu gibi koruyor. Adama bak. Gel Pekka şuraya sen. Gel. Gel kuzum benim gel. Gel. Gel gel gel. Gelin siz gelin. Vurursak bir altın şövalyeyle vururuz şuraya gelip. Şuraya gelip bir altın şövalyeyle vururuz. Koy Tesla'yı. Attım topu arkadaşlar. Adam gelip rahat rahat vuruyor kardeş. Ama benim yapacağım hiçbir şeyim yok.
Bu yakışır. Şu an zaten görüyorsunuz arkadaşlar iksiri. İksir durumunu. Şu an bir iksir zor doluyor. Burayı verdik galiba arkadaşlar biz. Aynen verdik. Kuleyi de verdik. Ne yapacağız? Adam kule verdi, aldırmıyor bize. Adam da onu istiyor zaten. Biz niye yapıyoruz onu? Hayır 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 hayır. Hayır abi hayır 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 hayır. Ah. dört yüz seksen altı canla kurtulduk arkadaşlar. Adam destesini kurmuş biliyor. Arkadaş son bir elle atayım şu X Y destesiyle. Şu adamı yenmenin bir yolunu bulacağım. Bulacağım. Bulacağım abi ben ya. Bulacağım. Bu maç kazanacağım bak. Bu maçı kazanacağım. Bu ne ya? Adam nasıl geliyor bana ya? Şu anlık X Y'ni defansa koyacağım arkadaşlar. Başka şeyimiz yok çünkü. Sen, siz niye oraya gittiniz acaba? He, siz niye oraya gittiniz acaba? Geri çek, geri çek, geri çek, geri çek, geri çek. Yediğimiz hasara bak. bin yüz otuz iki yediğimiz hasara bak. bin yüz otuz ikiye kadar indirdi adam. Lan bin yüz otuz ikiye kadar indirdi. Yediğimiz hasara bak.
Biraz iksirim de verirsin. O ara. Vurma be. Vurma kardeş be. Aldı adam. Adam aldı. Yapacağım hiçbir şey yok buna. Bu adama yapacağım hiçbir şey yok. Yani bu desteğe. Antisi gibi bir şey arkadaş bu. Bu desteğin antisi gibi bir şey. X Y'im de, X Y'im de dolmuyor gördüğünüz gibi. Dal. Bunun acaba, bu acaba neyin kafasını yaşıyor bu ya? Bu neyin kafasını yaşıyor? Bu neyin kafasını yaşıyor? Arkadaş bu neyin kafasını yaşıyor ya? Benim kule, kulemi ikinci, ikinci defa almanın kafası mı? Çaktırmayın arkadaşlar, alacaktı. Çaktırmayın, alacaktı. Çaktırmayın, alacaktı. Arkadaşlar bu videoda, bu videoluk bu kadar. Listemizi göstereyim ben size. X Y, X Y ile yaptığımız listeyi. Aktif maçlar. Tam bu hariç. Bir yenilgi. Tamam, onu anladık. İki yenilgi. Onu da anladık. Üç yenilgi. Ona tahammülümüz olmadı. Dört yenilgi, ona da şey olmadı. Adam üç kez, üç, dört kez taşıma aldı adam. Yani arkadaş, arkadaşlar yani bu, bu videoluk da bu kadardı. X Y destesinden bir bok çıkmadı. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.